Kendine güvenin anahtarı. İçindeki gücü uyandır. Rahatlama. Şimdi gözlerini yavaşça kapat ve kendine birkaç dakika ayır. Bu an tamamen sana ait. Burnundan derin bir nefes al ve nefesini yavaşça ver. Nefes alırken bedenin ve zihnin sakinleşiyor. Nefes verirken tüm gerginliklerin bedeninden akıp gittiğini hissediyorsun. Şimdi her şey sessiz, huzurlu ve güvenli. Şimdi derinleşiyorsun. İçindeki gücü keşfetme zamanı. Zihninde kendini sakin bir yerde hayal et. Belki doğanın ortasındasın. Belki seni rahatlatan başka bir yerde. Burası senin içsel gücünü keşfetmen için yaratılmış bir alan. Etrafına bak. Her şey sana huzur ve enerji veriyor. Şimdi içindeki güce bağlanmaya hazırsın. Derin bir nefes al ve kendine şu sözleri fısılda. Benim içimde sınırsız bir güç var. Bu güç her zaman benimle. Bu sözleri her tekrar ettiğinde bu gücü biraz daha hissediyorsun. Tüm vücudunda yayılan sıcak bir enerji gibi. Bu enerji seni sarıyor, destekliyor ve güçlendiriyor. Güven ve öz saygı. Kendini yeniden tanımlama. Şimdi zihninde bir ayna beliriyor. Bu aynada hayatındaki en güçlü, en özgüvenli halini görüyorsun. Bu senin gerçek potansiyelin. Ona bak ve şunu fark et. Gözlerindeki kararlılık içindeki güveni yansıtıyor. Sesin güçlü, net ve ikna edici. Etrafındaki insanlar sana hayranlık ve saygıyla bakıyor. Bu haline odaklan ve kendine şu sözleri söyle. Ben kendime inanıyorum. Değerliyim. Güçlü ve yeterliyim. Bu sözlerin her biri içindeki güveni daha da artırıyor. Şimdi kendini yalnızca özgüvenle dolmuş değil, aynı zamanda saygı duyulan ve sevilen biri olarak hissediyorsun. Özgüvenin güçlenmesi. Geleceğe adım atma. Şimdi bu güçlü halinle geleceğine doğru yürüdüğünü hayal et. Yolun açık, net ve ışıkla dolu. Her adımda kendine olan inancın daha da artıyor. Konuşmalarında daha etkileyici, kararlarında daha kararlısın. Her adımda daha da parlıyorsun ve potansiyelini dünyaya gösteriyorsun. Zihnindeki ses sana şöyle diyor. Ben kendime güveniyorum. İçimdeki güç hayatımı şekillendirebilir. Başarı ve mutluluk benim doğal halim. Şimdi yavaş yavaş günlük hayata dönmeye hazırlanıyorsun. Bu güçlü hislerle birlikte bulunduğun ana dönmeye hazırlan. Derin bir nefes al.
Bu nefes, içindeki tüm bu güveni ve gücü seninle birlikte taşır. Parmaklarını, ayaklarını nazikçe hareket ettir ve hazır olduğunda gözlerini aç. Artık sen kendine inanan, güçlü ve değerli bir bireysin. Hayatını kendi ışığınla şekillendirmeye hazırsın.